Yemek hazır efendim, buyursunlar.
Hadi bakalım.
Hadi Can.
Ben yemeyeceğim.
Can lütfen.
Yemeyeceğim dedim baba. Size afiyet olsun.
Can!
Bırak baba. Yemek istemiyorum. Bunu da mı zorla yaptıracaksınız?
Yeter artık, bu saygısızlığın bir sonu gelsin. Yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne yaparsın baba? Asıl artık size yeter. Çok mu bir şey istiyoruz senden?
Can, aynı şeyleri tekrarlatma bana.
Tekrarlama zaten. İstemiyorum. Hiçbirinizi istemiyorum. Bu hayatı istemiyorum.
Can Can.
Baba lütfen.
Ama Onur.
Baba karışma. Matmazel. Kimse gitmeyecek. Karışmayın ya. Hiçbiriniz karışmayın.
Daha da nasılsın Mahmut abi?
Sağ ol kızım, sağ ol. İyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
Biz de iyi işte, iyiyiz. İyiyiz, nasıl olalım?
Sen nasılsın Nursin Hanım?
Bu fasıl bitmez ben sana diyeyim ya.
İyiyiz hamdolsun. Sen nasılsın Mahmut?
He sağ ol, iyiyim. İyiyim ben de sağ ol.
Aslında iyiyiz ya hepimiz. Yani toptan bayağı iyiyiz ya. Çok iyiyiz hatta yani bu çünkü çok uzuyor biliyor musun? İyiyiz. Kapatalım gidelim mevzuya girelim hemen.
Yarine de sürpriz olacakmış ha.
He öyle oldu.
Evet. Havalara uçacak sevinçten yarenim. Konfetti aldık kalplisinden. Onu böyle patlatacağız. Tam böyle olacak yani. Değil mi? Tam onu güzel anda patlatıyorsun değil mi oğlum?
Evet. O iş bende, sen merak etme dayı.
Eyvallah. Yani böyle işte Allah'ın emri peygamberin kavli aldım verdim falan derken güm pat falan böyle. Yapacağız bakalım bir şekilde. Ha bunu bu arada babacığım yanlış olmasın ben kendi cebimden aldım yani. Hani o da sana masraf olmasın, sana yüklenmeyelim daha fazla diyerekten onu da hatırlatayım yani.
İyi yapmışsın.
Kalplisinden. Aa geldi. Vallahi geldi.
Tamam tamam dur. Hadi ben açarım.
Aç.
Dayı.
Oğlum bana bak. Sen tam böyle yeri geldi mi tam ambiyansı yakalayacaksın tamam mı? En böyle civcivli anda böyle patlatacaksın konfetiyi. Unutma sakın ha.
Tam pat diye böyle değil mi?
Aynen.
Yaren.
Melike abla, babam size gelmemi söyledi de telefonda. Hayırdır?
Geç ablam, geç Yaren'im. Hiç korkma, kötü bir şey yok. İçeride çıkarırsın, gir.
Beni kardeşimden ayıramazsınız.
Heyecanlandı iyice.
Ne oluyor böyle? Niye toplandık? Hayırdır?
He, bildin kızım hayırdır. Hayırlı iş için buradayız çünkü yani.
Hayırlı iş.
Hayırlı iş işte ya. Yani çikolatalar, çiçekler, kurabiyeler, babalar, analar. Hayır yani.
Ya anlasana. Dayımı istemeye geldiniz.
He kızım öyle icap etti ya. Ya ne fark eder ki? Ha bu evin çatısının altında, ha bizim evinin çatının altında. Ha? Amaç gönüller bir olsun kızım.
Doğru tabii bir yerde doğru.
Biz ciddi ciddi Osman'ı istemeye mi geldik buraya?
Evet. Yani sadece istemekle de kalmayacağınız, toptan böyle üstüne sözüdür, nişandır, düğündür paket olarak yapacağız, gideceğiz.
Ya Yarenim gördün mü bak oldu bu iş sonunda.
He, bir aya kadar da kalmaz. Zaten nikahı da kıyarız kızım. He?
Nasıl ya?
Şaşırdı, şaşırdı bak. Şimdi şaşırdı, algılayamadı, şok oldu.
E kızım bak oldu işte. Ya sen istemiyor muydun Osman'la evlenmek?
Hayır.
Oğlum.
Can! Can!
Onur?
Can yok baba.
Nasıl yok?
Bu iş fazla uzadı artık.
Onur nereye?
Dayı. Dayı.
Kızım hayır da ne demek ya? O da neymiş hayır ha?
Ya siz bana sormadan nasıl böyle bir şey yaparsınız?
Yaren ablam biz yani sen sevinirsin diye.
Vallahi hiç sevinmedim Melek abla.
Hey. Ay üstüme iyilik sağlık.
Ya ben tamam tabii evleneceğim Osman'la ama planlarım var ya benim. Oyuncu olacağım ben. Şimdi bunca şeyin arasında bir de bu... Sen sırf ben o diziye gidemeyeyim diye yapıyorsun değil mi bunu? Sana da aşk olsun gerçekten Osman.
Sana diyor dayı.
Ya kızım sen ne diyorsun ya?
Vallahi yemedim diyorum baba.
Yaren.
Ya tamam. Evleneceğim ben Osman'la. İnanılmaz sinirliyim ya. Siz ikiniz var ya benden daha iyi oyuncusunuz. Gidiyorum ben ya.
Ya Yaren!
Aa. Yaren nereye ya? Yaren!
Ya Yaren!
Kız Yaren, Yaren dur. Ya kız ne yapıyorsun sen? Delirdin mi kızım ya?
Ya baba bırak ya. Sırf oyuncu olmayayım diye öyle alelacele veriyorsun dümdüz.
Ya sen değil miydin Osman Osman diye bütün etrafı inleten? Ne oldu şimdi?
Sen değil miydin Osman'ı kafasından vuran? Ne oldu şimdi? Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun.
Kız Yaren. Ya gel buraya.
Osman? Osman ablam?
Gitti çocuk. Vallahi gitti.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Ablam ne diyorsun? Dur, Yaren gitti.
Gitti değil mi o? Hayır dedi değil mi bana o? Gitti.
Yok yok.
Gitti yarenim gitti.
Dayı evde kaldın.
Ne diyorsun lan sen? Gitti mi yarenim yani şimdi?
Evet. Memo.
Yok yok.
Geldi. Geldi. Ay kız şok geçirmişti. İşte şok atlattı geldi şimdi. Ben
Dur sakin. Ablam sakin bir dur. Osman sakin.
Osman. Bak yavrum.
Ne oluyor ya?
Osman.
Yarenim. Değilmiş yarenim.
Can? Can konuşsana bir tanem. Ne oldu? Kötü bir şey olmadı değil mi?
Kardeşim?
Alo. Dayısı iyi misin? Bir şey mi oldu?
Ben sizde kalmaya geldim Melek anne.